Yahudilerden diktatör çıkar mı? Napolyon Bonaparte beş Mayıs bin sekiz yüz yirmi birde Atlantik'in ortalarında kaybolmuş bir adada Saint Helen'de öldü. Vefatının iki yüzüncü yılı bugünlerde bulunduğum Paris'te sergiler, kitaplar, araştırmalar ve konferanslarla anılıyor. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminin özgürlük, eşitlik, kardeşlik ilkelerine hayran genç askeri dehası bin yedi yüz doksan altı bin sekiz yüz arasında askeri dehalık, sonraları Fransa'nın çehresinin en radikal değişimlerle düzenleyen birinci konsül bin sekiz yüz ila bin sekiz yüz dört arası seçilir ve nihayetinde kendini on sekiz Mayıs bin sekiz yüz dörtte Fransa İmparatoru ilan eder ve bin sekiz yüz on beşe kadar iktidarını devam ettirir. Napolyon, Yahudilerin Fransa içindeki konumlarına eğilmiş bir devlet adamıydı. bin yedi yüz yıl aradan sonra ilk kez Sanhedrin'in kuruluşuna ön ayak olmuş ve Yahudi topluluklarının Fransız Cumhuriyeti tarafından resmen tanınmalarını sağlamıştı. Amacı Yahudilerin kimliklerinden sıyrılıp gerçek birer Fransa vatandaşlığına bürünmeleriydi. Bu açıdan anti-Yahudilikle, yani Yahudi cemaati karşıtlığıyla itham edilmiştir. Fakat getirdiği özgürlükler, Hristiyanlığın devlet dini olarak hakim görüldüğü diğer Avrupa krallıklarında yaşayan Yahudi toplumları için örnek teşkil etmiştir. Bu açıdan Napolyon, Yahudi aydınlanmasının önemli bir etkeni olarak Yahudilerce takdir edilir ve sevilir. Kazandığı ve kaybettiği birçok savaşı, savaşları bir kenara bırakırsak, Napolyon'un tek adamlığı diktatörlük müydü? Bu aralar çok tartışılıyor bu Fransa'da. Oluşturduğu yasalar, Kod Napolyonik, yönetim sistemi, bu departmanlar, kentlerin imarı, kültür ve sanatın desteklenmesi, vatandaşlık hakları, bütün bunlar bugüne kadar gelmiş reformlar silsilesi olarak onun halkının çıkarlarını düşünen sert lider unvanını almasına ve Fransa'nın kaderini belirlediği, belirlediği sürenin tarihçiler tarafından dikta rejimi olarak adlandırılmamasına yol açmıştır. Yahudilerden neden diktatör çıkmıyor sorusunu sorusuna yöneltti beni Napolyon incelemesi. Halbuki Yahudilerin dünya hakimiyeti hedefi, tırnak içerisinde dünya hakimiyeti hedefi bir nevi grup diktatoryası olarak antisemitler cenahında sıkça rastlanan suçlamalar arasındadır.
iki bin yıldan daha uzun bir süre Yahudi devleti var olmadığı cihetle Yahudilerin diktatör olmaları da mümkün değildi diyebilirsiniz. Fakat Yahudi geleneklerinde tüm gücü üstlenmek, iktidarı tamamen bir kişiye teslim etmek alışılagelmiş usul değildi krallıktan bu yana. Burada yeniden esas Sanhedrin'e dönelim. Bağımsız Yahudi devletlerinin tarih sahnesinden silinmesinden sonra, yani milattan önceki üç yüz dört yüz yıllar içerisinde, Yahudiler kendilerini Rav kurulları, Rabbinical Courts, haham mahkemeleri yerine bu sözcüğü öneriyorum ile yönettiler. yetmiş bir Rav'dan oluşan bu üst kurul, Roma İmparatorluğu'nun kutsal topraklara hakim olduğu dönemde Yahudi topluluklarının iç meselelerini çözdüğü gibi egemen valiye karşı da sorumluluk taşımıştır ve Yahudi toplumunu temsil, e, e, Yahudi toplumunu e, temsil etmiştir. Biraz uzun sürdü söylemem. Temsil etmiştir. Büyük Sanhedrin'de karar alma oy çokluğu ileydi. yetmiş bir üyelik üst kurulda otuz beşlik grupların, yani iki eşit otuz beşlik grupların eşitliğinin bozulması için bir ek üyeye ihtiyaç olduğundan yetmiş bire varılıyordu. Sanhedrin liderlerinin diktaya başvurarak yönetme ihtiyacını rastlamıyoruz tarihte. Bilge kişilerden oluşan bu kurulun kararlarının Yahudiler tarafından içtenlikle benimsenmesi, hiçbir Rav'ın kendi özel çıkarlarını toplumun önünde tutmamasından kaynaklanmıştır. iki bin yıllık sürgün süresinde de toplum liderleri pozisyonlarını silah veya entrika ile değil de Tevrat'a hakimiyet, bilgi üstünlüğü ve mantıklı düşünme ve çoğu zaman da para gücü sayesinde elde etmişlerdir. Yaşadıkları ülkelerde egemen güçle iyi geçinme ve yörenin yasalarını aynen kabullenme meziyetleri de aynen kabullenmede meziyetleri arasındaydı. İsrail'e gelirsek, bir gün güçlü zaferler ve seçimler kazanmış bir generalin iktidara tek başına veya bir grup ile sahip olması akıl dışı mı? Ülkenin en uzun başbakanlık yapmış politikacıları David Ben-Gurion ve Bibi Netanyahu dahi zamanı geldiğinde iktidar koltuğundan ayrıldılar. En büyük askeri zaferlere imza atan generallerden mesela Moshe Dayan ve Yitzhak Rabin, hiçbiri başarılarını siyasette seçimsiz daha seçimsiz daha uzun kalmak için kullanmadılar. Böylesine devam eder mi? Demokratik kurumlar, yani Knesset, yargı, ordu, sivil toplum ve başkaları güçlü olduğu ölçüde devam etmez. Ayrıca Pardon, devam eder manasına. Devam eder. Ayrıca Yahudilerin tarihten aldıkları ders ile ne kadar ikna edici olursa olsun tek bir kişiye teslim olmayı hiç düşünmedikleri, her konuyu sonuna kadar müzakere etme arzularından belli. Ne de olsa Tevrat'ı tartışma kültüründen geliyorlar.